Artık sürücüsüz arabalar, özellikle de taksiler ve kendi kendine park edebilen araçlar hayatımızın bir parçası oldu. Yani normalleştirdik. Bir noktadan sonra insan diyor ki daha ne geliştirebilirler ki? Geçenlerde bu full otomatik park robotlarını paylaşmıştım. Hani insan eli değmeden araçlarınızın alınıp milimetrik bir şekilde park edildiği sistem. Şimdi öyle yeni şeyler bulundu ki daha nereye kadar diyorsunuz. Bakın bu kadın aracı otomatik pilota bağlamış giderken birden araba sağa çekip kendi kendine beklemeye başlıyor. Meğer sistem arkadan gelen ambulansın sirenini algılamış ve yol vermek için inisiyatif kullanmış.
Oh, it hears the siren. I totally didn't hear that whatsoever. Oh my gosh. Oh.
Artık park halindeki arabanızın yanına kadar gitmenize gerek yok. Bırakın araba ayağınıza gelsin. Hem de tek bir el hareketiyle. Bu akıllı sistemse önde duran sivil aracın aslında bir polis aracı olduğunu sürücüsüne bakın nasıl gösteriyor. Peki ya katlanabilir direksiyon moduna ne demeli? İster direksiyonla, isterseniz hiç yokmuş gibi ortadan kaldırabilirsiniz. Siz hala kapınızı dokunarak mı açıyorsunuz? Çok demode. Artık uzaktan sadece açıyormuş gibi yapmanız yeterli. Bakın bu da benim favorim. Hani vardır ya, yolda önünüzde ağır bir vasıta vardır ve bir türlü sollamak için doğru anı bulamaz, arkasından takılıp gitmek zorunda kalırsınız. Bakın kamera açıları ne zaman sollayabileceğinizi size haber veriyor. Doğru açıyı size ekranda işte böyle gösteriyor. Her ne kadar bu akıllı sistemler hayatımızı kolaylaştırsa da yine de yüzde yüz güvenmemekte yarar var. Aman diyeyim.
No. Okay,
Oh, oh, oh my, oh my god. Oh my god.
Did it hit me or what? Did it hit No. Okay.
Oh, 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 oh my, oh my god. Oh my god.
Did it hit me or what?